Selamlar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Age of Mythology Retold oyunumuza dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili dostlar, onuncu bölümdeyiz. onuncu bölümde hatırlayacağınız üzere geçen bölümde Tartarus'a giden bir kapıyı, e, mühürlü bir kapıyı açmaya çalışan Gargarensis'i engellemiş ve dev koçbaşını yerle bir etmiştik. Şimdi de yine kahramanlar gölgelerin e, yardımıyla yeraltı dünyasından kaçmaya çalışacaklar dostlar. Hemen hızlıca oyunumuza, hikayemize başlayalım. Hep birlikte.
It'll take a lifetime to tunnel through this.
Tünel açıp buradan çıkmak bir ömür sürecek.
The Cyclops said there were other ways into the underworld. That means there are other ways out.
Bu başka çıkış yolları da olduğu anlamına gelir. Evet, doğru diyor Arkantos.
Shades, the dead.
Gölgeler, ölüler, bizler bu dünyaya yabancıyız ama onlar iyi biliyor.
We are strangers to this realm, but they know it well. They can show us the way out of this place.
Buradan çıkış yolunu bize gösterebilirler. Bence de öyle. Bu çıkış yolunu bize onlar gösterecek dostlar.
Prostagma Pani, Malista, Ne, Pani, S Volume, Mali, Ne,
Bu mekanda dostlar görüşümüz çok kısıtlı. Bu adamlarla, normal
Pan S Volum, Ma, Ne, Ma, Ne, Pani, Esto, V, Pani, Esto, Pani, S Pani,
adamlarımızda, çünkü karanlık dünyanın ee, şey değiller çünkü. Onların görüşünü açacak işte bunlar gölgeler.
Et S Volum, Ne,
Bu gölgelerin görüş açı alanları çok fazla.
Prosta, Mali, S Bakin,
Ama bunların tek vuruşluk canları var dostlar. Tek seferde her türlü adam öldürüyor.
These shades can see and fight for us, but we should be careful how we use them.
You must journey through Hades' realm and collect his lost relics.
Aynen öyle. Kadim eserleri toplamalısın diyor. Evet, şunlar. Alındığında bronz tanrı gücünü bir kez kullanmanı sağlar diyor. Bu neymiş? Alındığında iyileşme tanrı gücünü bir kez kullanmanı sağlar diyor. Bu da yıldırım fırtınası tanrı gücünü kullanmanı sağlar diyor dostlar. üç tane e, kutsal emanet var. Görmüş olduğunuz gibi yıldırım, yani sonrasında bronz, e, iyileşme gücü ve e, çoklu şimşek saldırısı, hani o büyüsü olan e, büyüleri bize sunabilirler.
Prostag, Esto,
Şunları olsa şöyle yapacağım. Geri kalanlara şöyle yapacağız ve ikiyi şuraya saldırsın.
Etimos, Kalos, Lej, Horo, Malista, Prostalos,
Bir daha şuraya gitsin dostlar.
Etimos,
Gerisi buraya saldırabilir.
Etimos, Proseke, Horo, Kalos, Λέγε εισβολή.
Prostagma,
Lei, Ulume, Ismaken.
Leje, Volum, Esto, Ma, Volume,
Güzel. Burada bu şekilde ilerlememiz lazım.
Eti, Esto, Pani,
Evet, burada bir nehir var.
Et S F Pani. Le por Pani. Pro S Waken.
Prostag. Horo.
Leje Isbuli.
Etimos. Ispoli. Horo.
Έτοιμος.
Proseke.
Etimos. Easily.
Prostag. Ispoli. Proseke. Horo.
Προς καλός.
Etimos.
Prostagma. Prostagma.
Kalos.
Şunları bir öldürün lan.
Etim. Kalos.
Ne kullanmamam gerekiyor.
Λέ παν βούλομαι. Εισβολή.
Proseke.
Πρόσεχε. Έτοιμος.
Πρόσεχε. Easily.
Et mane.
Onu da Arkantos'la beraber hepsini
Ul malista.
Πρόσεχε.
hallettik.
Έτι Pani.
Güzel.
Pros S ne. Et Malista.
Şuraya bir de şuraya doğru bir gelsin bakalım şeyler, gölgeler.
Leje esto. Horo. Isbuli.
Şurayı açalım. Burada ne varmış lan? Derken biraz daha gölge. Süper.
Et mesto.
İçeri girelim.
Malista. Pro n ma ne. Pani. Malista. Poro.
Şurada şu var. Onları bir öldürüver.
There is the first relic. Etimos.
Pro ne malis ulum ne ispoli.
İşte ritüel verildi. Doğru. Kutsal emanet burada.
Prostagma.
Pro ne. Kalos.
Έτοιμος. Βούλομαι.
Etimos.
Λέγε παν βου, πάνι, πάνι.
Le es horo.
Προς ορθός. Παν ορθός.
Prostagma.
Et es pani.
Adamlarımı çok kullanmak istemiyorum açıkçası.
Proses malista.
Şunu alalım.
You have been granted the power of bronze.
Evet.
Malista.
Sana bronz gücü bahşedildi.
Et es ne.
Siz oraya gidin. Şunları da alalım. Bir gölge daha oldu. Toplam beş tane gölgem oldu dostlar.
Proje pani malista.
Şuradan gidelim.
Pros malista. V volume ma es waken.
Ulan adamlarımız gidiyor lan.
Prostagma. Etimos. Ismaken.
Λέγε καλός.
Bir tanesini kullanabilirim.
Pro ma esbuli. Leje.
Proseke.
Prostagma.
Etimos. Le volume.
Evet, bir tapınak vardı. O yıkıldı.
Kalos.
Şurada ee, hapsedilmiş birileri var. Tutsak tutulmuş. Gidip onları da alalım.
Prostagma.
Pros etimos. Ulume.
Le malista. Es waken.
Şuraya doğru gelin bakalım bir. Bir de şuraya gelin.
We are saved!
Πρόσεχε. Es βουλ. Καλώς. Έτοιμος. Μάλιστα.
Tamam.
Έστω.
Şuraya gelin.
Εσμάκεν.
Prostagma.
Χορό. Εσμάκεν.
Şunu da yıkın. Aa, burayı yıkabiliriz lan. Durun bekleyin.
Et. Καλ.
Dostlar gelin buraya hemen. Burada bir şeyler var. İyi güzel. Çok zor değilmiş.
We are saved!
Pani. Βούλομε.
Çok güzel.
Έστω. Πρωτα. Βούλομε.
Bunları almak çok iyi oldu.
Έστω. Βούλομε. Πανί. Καλώς.
Gayet işimize yarayacaklar.
Εσμάκεν. Προς εισβολή. Καλώς. Έτι. Έστω. Εσμάκεν. Εισβολή. Βου. Ναι. Προ. Καλώς. Έτοιμο. Πανί. Έστω. Βούλομε. Πανί.
Hadi.
Εσμάκ.
Saldırın oğlum.
Πρόσεχε.
Proseke. Kalos.
Πρόσταγμα. Εισμάχιν.
Leye.
Λέιζε. Μάλιστα.
Güzel.
Καλώς.
Şunu da yık. Evet.
Προς. Ναι.
Burada bir şeyler daha var.
Μάλιστα.
Siz şuraya gidin.
Prostagma.
Βούλομε.
Siz de gidin.
Παν. Έστω.
Şunu öldürün.
Έτοιμο. Πάνι.
Şunlara zarar gelmesin şimdilik.
Έτοιμος. Εισβολή. Παν. Έστω. Πανί. Β, μ, πανί.
Tamam, daha buradan gidiş yok. Gidelim. Evet, ikinci bölgeye geldik neredeyse.
Προς βούλομε. Μα.
Gelin bakalım.
Ναι. Πανί. Μάλιστα. Καλώς. Ετ. Ναι. Εσμάκεν. Μάλιστα.
We have been granted restoration.
Εισβολή. Πρόσεχε. Πανί. Πανί.
Evet, ikinci büyüyü de aldık.
Εσ. Βούλομε. Λε. Ναι.
Yani kutsal emaneti de aldık.
Πανί. Ναι. Έστω.
Şuradan gideceğiz.
Μάλιστα. Βούλομε.
Bize yol açıver. Gölgeler.
Προς. Ναι.
I will ferry you across the river Styx, but beware the creatures beneath the
Seni Styx Nehri'den geçireceğim ama dalgaların altındaki yaratıklara dikkat et.
Πρόσταγμα.
waves.
Μάλιστα.
Λέγε. Προσ. Λέγε. Προσ. Λέγε. Έτοιμο.
Ναι. Μάλιστα.
Kaçın lan kaçın, boş verin.
Πανί.
<laughs> Gölgeler çok önemli değil benim.
Su.
We are rescued!
Saldırın lan şunları. Hepsini öldürün lan. Öldürebilirsiniz tabii.
Πρόσεχε. Esvakin. Πρόσεχε. Oro. Kalos. Oro. Ne. Pani. Prosta. Isbuli. Etimo. Esto. Esvakin. Oro. Isbuli.
Öldürün lan hepsini.
Oro.
Öldürün lan.
Isbuli. Esvakin. Pani. Isbuli. S Ne. Pan. Malista.
Güzel. Şunu da öldürün abi.
Esvakin.
Πρόσταγμα.
Bak hepsini öldürmüşüz. Güzel. Süper abi. Süper.
Pro S. Vul. Mali. Oro.
Hepsini öldürün lan.
Pani.
Şurayı da öldürün.
Esvakin. Leje. Oro. Isbuli. Esvakin. Volume. Malista. Ne. Oro. Pani. Isbuli. Esvakin. Oro.
Öldürün hepsini. Devam.
Pros. Esto. Ne.
Şu an mahsur kalan tüm askerleri kurtarmadık galiba da çünkü hala daha var gibi gözüküyor.
Malista. Es. Pani. Et. Esto.
Bu iyi bir şey bizim için.
Pro. Pan. Vul. Esto. Volume.
Daha fazla takviye kuvvet demek.
Es. Volume. Kalos. Et. S. S. Volume.
Lan ne oluyor?
Esvakin.
Huu.
Prosta etimo. Es ne es ne hanni.
Πρόσεχε. Pros. Kalos. Ma. Esto. Pro. Pani.
Vay çakallar bir anda çıktılar lan ortaya.
Leje. Ne. S. Pani. E. Vul. Ne.
Büyü yaptı. Daha artık kullanamayacağız onu.
Et. S. Pani.
Belli oldu.
Esto.
Neyse önemli değil.
Pani.
Evet son yerimize de gidiyoruz.
Esvakin.
Medusalar var bir sürü.
Πρόσεχε. Kalos. Esvakin. Etimo. Es. Isbuli. Leje. Horo. Esvakin.
Öldürün lan hepsini.
Isbuli. Esvakin. Horo.
Çok güzel. Öldürün onu da.
Vulum.
Sonuncusu.
Esvakin.
O da gitti.
Pani. S. Pani. S.
A lightning storm
Pani.
Ve sonuncuyu da aldık.
granted from Hera.
Güzel. Hera'nın yıldırım fırtınası büyüsünü de aldık dostlar.
Prosta. Malista. Pani.
Şuradan mıydı lan? Şu gelin de yol açın bir. Buradan başka bir şey var mı lan? Yoktu galiba ama. Ee, yok. Tamam. Gel oğlum.
Et. S. Esto. Malista.
Gel baba. Gel baba. Az kaldı. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi burada tapınaklar var. Hades'in tapınağı. Hepsi yo. Ha. Şu Zeus tapınağı. Hades tapınağı ve Poseidon tapınağı.
S Ne. Kalos.
Μάλιστα. Μάλιστα.
Etimo. Esvakin.
Μάλιστα.
Ölme lan.
Μάλιστα.
Pro.
Sen nereye kadar gittin lan? Çakala bak ya.
Proseke. Ulume. Etimos. Proseke. Leye. Etimos.
Volume. Malista. Es volume. Malista.
Evet, şurada gemilerimize saldırmışlar.
Λέγε.
Etimos.
Nerede o?
Esto.
Şurada bir tane minotoru vardı.
Isbuli. Lege. Ne.
Öldü.
Malista.
Bakalım başka.
Pa.
Bir tane daha çıktı.
Esto.
Güzel. Gel dostum buraya.
Prost. Volume. Es. Malista.
Şuraya gidelim. Oo, bir tane daha var burada.
Et. Pa. Es. Pani. Le. Es. Malista. Pani.
Gelin oğlum.
Esto. Proche.
Gelin yavrum. Şunu öldürün.
Kalos. Esvakin.
Bunları da öldürün.
Ne.
Nasıl saldırıyorsa oradan bir şeyler falan oluyor.
Mali. Pani. Et. Es.
Derken bak başıma geldi işte bak.
Pan. Volume. Pa.
İşte bunu yapıyorlar.
Ne. Pro. Es. Pa. S. Pani. Volume. Es. Malista. Esto. Pani. Pro. Ne. Isbuli. Malista. Es. Pani. N. Pani.
Ağaçların olmadığı bölgeden geçecek güzel olur.
Volume. Es. Pani. Oro. Isbuli.
Öldürün lan.
Kalos. Mali. Pan. Mali. Pani.
Güzel. Bir tane daha oldu.
Et. S. Pani. S. N. Pani.
Çok da işime yaramayacak gibi aslında da.
Pro. S. N. V. Malista. Pani. Prostag. M. N. Malista. Etim. Ne. Pani. Pro. Ne. Pan. V. Pani. Le. M. Malista. Prost. Esto. Proche. Esvakin. Pani. Oro. Isbuli.
Öldürün lan.
Kalos. Por. Ne. Por. Isbuli. Kalos. Esvakin. Prost. Vul. Oro.
İşte bunları bunlara kullanacağım abi. Hop işte bu kadar.
Proche. Isbuli.
Oğlum bunlar ne saldırmıyorlar? Sabit duruyorlar.
Leje. S. Ne.
Anlamadım ben de neden olduğunu ama.
Vul. Ne.
Bilmiyorum yani. Normalde saldırıyorlardı.
Kalos.
Şu an saldırmadılar. İlginç.
Proche. Pros. Vu. Ne. S. Ne.
Evet, geldik. Tapınakların olduğu yere geldik dostlar.
Our task is complete. The lost relics are returned.
Kadim eserler iade edildi. Evet, işte bu kadar. Şimdi burada nasıl çıkacağımızı düşünüyorsunuz? Hep beraber şimdi görelim.
Temples. Arkantos, the gods have favored you before.
Bu daha önce de senin üstündeydi.
Perhaps one of them will now, if you ask.
İstersen belki de belki bir tanesi yine lütfeder.
We are lucky that one of these honors Poseidon.
Evet, Poseidon'a gitti ilk başta.
It is no use. Why does Poseidon not respond?
Faydası yok. Poseidon neden cevap vermiyor?
Perhaps it is another who favors you. What of Zeus?
Belki bir başkasının lütfu üstündedir. Peki ya Zeus? İşte böyle.
Everyone go, quickly, move!
Evet, Zeus sonunda lütfunu bahşetti bize.
We should have opened the first gate to Tartarus.
Kamos. Tartaros'a açılan ilk kapıyı açmalıydık.
And if you had killed the Atlantean when he came to take the trident back from you, we would have.
What if he escapes the underworld?
What if he does? He isn't going to gather an army and bring it to Egypt before I've let the old one out.
What of the Egyptian gods?
Only Osiris would stand against us, and Kemsit claims Set has seen to him.
Excellent! If Arkantos does manage to escape Erebus, he will not escape me again.
He had better not. Poseidon wishes his sons return to power. No man from Atlantis will stop this.
Evet sevgili dostlar, artık Mısır kısmına geçiyoruz. Kısa bir Mısır öğreticisi görüntülemek ister misin demiş. Bunu gösterelim, ondan sonra bölümümüzü sonlandıralım.
When playing the Egyptians, there are three things to remember. First, the Pharaoh is one of your most important units. He can be tasked to empower different buildings in your town.
Evet, Firavunlar ilk oyunda olduğu gibi dostlar, bina yaparken o binaya
Empowered buildings train military units, research improvements, and attack faster.
veya bir e, asker veya işçi falan mesela çıkarırken ilgili binayla desteklerse eğer o firavunlar daha hızlı bir şekilde oluyor.
Laborers, fishing ships, and camel caravans will drop off more resources at empowered buildings.
İşçi mesela
The Pharaoh can also empower foundations, speeding their construction.
işçilerin inşaatlarını hızlandırıyor aynı şekilde.
In combat, your Pharaoh is very strong against myth units.
Evet, mit ırklarına karşı da çok güçlü.
You only have one Pharaoh, so use him well. Second, the Egyptians gain favor by building monuments. Five different monuments are available, but you can only build one of each.
Evet, biliyoruz.
You will gain favor faster with each new one constructed. Each major god provides a unique bonus to your monuments, so place them wisely.
Finally, most Egyptian buildings are either free or cost gold. However, they take a long time to construct. Remember that your pharaoh can empower a foundation to speed this process.
Evet, bildiğimiz konular hakkında biraz bilgi almış olduk. Dostlar, bu bölüme başlamayacağım. Şurada bir dur diyelim. <laughs> Bir sonraki bölümde dostlar kaldığımız yerden devam edeceğiz diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.